Arkadaşlar yeni bir video. Bakın. Sütleğen güvesi. Yaklaşık bir 2 haftadır falan Toroslarda geziyorum. Bir türlü denk gelmedi. Bugün de gerçekten çok şanslıyım. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu da 8. Gerçekten çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Özellikle bu biraz daha siyah benekleri yüksek. Yani yüksek dedim, daha belirgin, daha kalın. Görmüş olduğunuz bitki sütleğen bitkisidir. Bakın. Bir tane orada, burada, şurası falan hep sütleğendir. Bu da sütleğen güvesi olarak geçer. Kelebekleri çok güzeldir. Daha yeni yeni şeyden çıkıyorlar, kozalarından. Bunlar daha yavru, daha büyükleri var. Fotoğrafa eklerim şu parmağım kalınlığında. Bakalım onlardan görebilirsek çok güzel olur. Gerçekten çok güzel hayvan ya. Dediğim gibi bayağıdır, 2 haftadır falan arıyordum. Bir türlü denk gelmedi. Bakın şimdi toplu bir şekilde denk geldi. Bunların üstünde bulunur. Bunları yaşarlar, yerler uçlarında. Zehirsiz, zararsız bir türdür. Bakın. Çok güzel. Şimdi bunu geri bırakacağız. Ondan sonra birkaç fotoğraf çeker. Yolumuza devam edeceğiz. Ama sen neden? Hop. Tamam. Oraya düştü. O kendi yolunu bulur. Çok güzel ya.